Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Türk okulundan kaçış oynuyoruz. Hocam bir şey diyebilir miyim?
Sor evladım.
Bir şey diyeceğim. Biz Türk değil miyiz?
Evet evladım. Türküz.
Ve burası da Türk okulu. Neden Türk okulundan kaçıyoruz?
İşte beklediğim cevap. Be!
İbo! İbo! İbo!
İbo bize bak.
Bize bak. İbo!
Oğlum bize...
Oğlum sen çok yüzsüzsün. Bu harbi yüzsüz lan. Oğlum ne tarafın <laughs> düz senin?
Şurada dolaplar var. Neler var?
Bir şey yok.
Kitap.
<laughs>
Başka ne olacaksın?
Nob. Ne yapıyorsun Nob?
Ay buradan geç bakayım sen şapşik.
Şapşik mi? Bak ben ejderhayım. Ejderham da var.
Hayır, ejderhalar kralıyız.
Yani ejderhaya.
Ama insanız.
Anam kardeşim o dilini içeri sokar mısın? Ayıp.
Nazik nanik nirik. Ben çok zor parkur yaptım. Y Y B B B B Y Y B B B B Y Y B B B B. Yok Y Y B B B B. Y Y Spike Spike Y Y Crow Crow Y Y Sunny Sunny Y Y Leon Leon Y Y Ember Ember.
Ne diyorsun sen?
Arkadaşlar gün sorusunu da sorayım. Brawl Stars oynuyor musunuz? Oynuyorsanız kaç kupasınız? Biz oynuyoruz. İkimizin de hem kendi hesabımız var hem de şey var.
Tam sayı söylemeyin.
Yedek hesaplarımız.
Yalnız kaç kupa olduğunuzu tam sayı söylemenize gerek yok.
Kaç binsiniz? Benim yedek hesap açalı bir 5 gün.
Kardeşim bak burası zor. Anladın mı?
Benim yedek hesabı açalı 5 gün falan oldu. O yüzden 400 kupa.
Kardeşim.
Mama senin yedek hesabın kaç bin kupaydı?
Bir 13.000 filandı.
13.000. Benim gerçek hesabım 16.000 kupa, 17.000 kupaya yaklaştım.
Ya konuşma, dikkatim dağıldı.
Tamam bir daha oyna.
Anam ki.
W W W W.
Buradan mı gidiyoruz? Buradan mı? Buradan. Nasıl da sikeyim. Pişt, İbo buraya bak. Şaka şaka.
İbo ta arkada.
Mert, Mert buraya bak. Emir. Yok lan Emir'miş bu. Emir buraya bak kardeş. Kardeşim bak kumun içine girme. Sakın kardeşim. Sakın. Sakın aklından geç.
Öyle lan.
Ben sana demedim mi? Bu ne la? Gel birazcık top oynayalım. Ne?
Neyse oğlum devam ediyorlar.
Bu ne lan?
No no. Oğlum kitaptan yok. Oğlum bu. Lan! Yok ben bu kitabı
Bu kitabı hiç sevmiyorum.
Lan! Niye dövüyoruz insanı? Allah Allah. Bakın elimdeki şu eli görüyorsunuz mu?
Pardon.
Elimdeki şu eli görüyorsunuz mu? Labirent mi la bura? Labirenti geçtim ben. <laughs> Lan çok tipsiz oldum. Ne yapayım, ben de çok çalışkanım yani, kafam Kardeşim masada iner misin? Oğlum İbo.
İbo sen nereye geldin lan buraya?
İbo sen bana ders anlatamazsın.
Var ya İbo çok iyi yemek yiyor ya. Görmüyor musun masada? Yemek masasına kendini koymuş, kendisini yiyecek birazdan. İbo yalnız sen sana...
Hocam nereye gideceğiz? Tamam teşekkürler. <laughs> No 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 no.
Olabildikçe az oyalanmaya çalışıyoruz.
Murat.
W W W bir saat sonra W W.
W. <laughs>
Şaka şaka.
Oğlum bu kadar kolay yerler yapmayın.
Bence de ya bu kadar kolay.
Bu kadar kolay yerler yapmayın. Daha kolay yerler yapın. <laughs>
Arkadaşlar buralar birazcık zor bazı arkadaşlarımıza göre, neden bilmiyorum. Discord'daki Discord ne ya? Bazı arkadaşlarımıza göre buralar zor belki de.
No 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 no.
Neden zor anlamıyorum.
Yapma ki ben.
Yapma ki ben çıldırırım.
Oğlum Roblox'ta Türkçe konuşan biri gördüm. İlk defa. <laughs>
Sen Roblox'ta İngilizce mi konuşuyorsun? Buraya? Değil. Boş arsa. Ne arsası oğlum? Boş oda. Arsa ne ya?
Lan labirent mi bura? Git.
Oğlum okul mu yaptınız?
Ben burayı biliyorum ki buradan gideceğiz.
Okul mu yaptınız? İstanbul mu yaptınız ya?
Ben burayı biliyorum dedim. Çünkü buraya gelmiştim önceden.
Arkadaş okul mu yaptınız?
Taktik.
İstanbul şehrini mi yaptınız? Belli değil ya.
Lan bir dakika. Bir dakika.
Hadi oğlum.
Şurada biri olsaydı üstüne çıkıp duvarlardan gidecek.
Arkadaşlar hani bu...
Ya ama ben değmedim. Ha kitap bitti nihayet.
Arkadaşlar hani İstanbul çok büyük ya. Hani bu parkur da çok büyük. Bir tane daha sorusu. Bu sen buraya da mı geldin? <laughs> Arkadaşlar soru sorayım. Hani burası İstanbul gibi büyük ya. İlk bir tane daha soru sorayım. Sizin yaşadığınız şehir hangi şehir? Benimki şehir şehri.
Benimki.
Oğlum yanlışlıkla çıktım lan buraya.
Anam biz nereye eve geldik ya?
Ne oğlum?
Onu şuradan zıplasa oradan değil oğlum. Zümrüt mü la bunlar? Oğlum ne yapıyorsunuz ya?
Oğlum checkpoint koymamışlar.
Taktik. Bunlar merdiven ya.
Ne atlanıyormuş. Arkadaşlar bu gibi.
O ses neydi? Vay kardeşim, ne oldu la sana? Kim yaptı bunu? Onun iş. Ha sen mi müdürüm? Yok ya, ben bir şey demiyordum yani.
Neden öldürüyorum? Arkada. Oğlum ne diyecektim unuttum. Lan İbo bir yer.
Abi kral benim.
İbo sen ikiz mi?
Şunun üstünden git.
İbo sen ikiz miydin ya?
Neyse abi. Kral benim, şunun üstüne çık, şuradan git.
Ya çok mantıklı. La la la.
Lan
Ama ben bütün parkur... Ah.
düştün.
Oğlum ben burada... Ya bana ne olmuyormuş demek.
Geldi.
Ya olmuyor mu?
Olmuyor. Bu da olmuyormuş.
Ya bana ne bilmiyordum sen dedin yap diyor. Arkadaşlar <laughs> yasak mı?
Konuştun. Al be.
Arkadaşlar İbo sen ikiz miydin?
İstemiyormuş.
İkiz miydin ya?
Siz ikiz misiniz?
<laughs> Harbi. Siz kaç kardeşsiniz? Ben bir... Pardon ne?
Oğlum müdürlere bak, 1 milyon tane.
1 milyon tane müdür. Müdürün... Kaç tane müdürünüz var ne ya?
Kafası.
O...
Lan!
Arkadaşlar Türk okulu derken en başta sormayı unuttum.
Türk müsünüz? Yanmadı ya lan.
Arkadaşlar gittiğiniz okulun ismi ne? Benim gittiğim okulun ismi okul.
<laughs>
<laughs> Başka ne olacak oğlum?
Benim gittiğim okulun ismi Ölüm.
Tabii ki de söylemiyorum oğlum. <laughs>
Benim gittiğim
Ölüm ne ya? Aynı okula gidiyoruz.
<laughs> Bugün herkes bizim kafamıza yapıyoruz onu. Geçemezsin diyordu.
Evet kardeşim az.
Geçemezsin seni döverim derken. No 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 no.
Evet kardeşim. Niye hiçbir yere geçemem ben? Arkadaşlar tabii ki de
Checkpoint. Checkpoint.
hile olmaz biz oğlum.
<laughs>
Sadece de burada yaptık. Orada da parkuru öyle yapmışlar. Ama burada yapmadıkları için tabii ki de burada yapmam öyle.
Oğlum.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki
Vay zombi kardeşi. <laughs>
burada yapmayacağım çünkü burada öyle bir hak yapmamış.
İbo yeter.
İbo sen iyi. İbo sen Viter misin? Enderman misin? İbo musun? <laughs> Ama burada da yapmışlar lan böyle. Ama olsun arkadaşlar. Yapsak mıydı? Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben ileriyi hiç sevmem.
Şurada değil yapalım, şurada değil yapalım, şurada değil.
Bu ile değil ki oğlum. Oyunun verdiği bir şey.
Lan oğlum aferin İbo. Nihayet İbo elimize düştü. İbo'dan parkur.
İbo değil ki lan bu çantası. Ana İbo.
Oğlum no.
Oğlum. İbo'nun kardeşi mi la bu?
<laughs> İbo'nun kardeşinden yol yapmışsınız. Sağ olun. İbo'yu gıcık edelim biraz. Lan bunlar kayıyor. Artık ne kadar kaygan bir şey sürdüyseniz kendinizi. Ne oldu lan? Duvarlardan gidiyordun. Ne oldu? Pişman mısın?
<laughs>
Wii.
Hiç kusura bakma kardeşim.
Buraya imkansız. Dedim imkansız diye.
İmkansız mı?
Evet.
Kardeşim teşekkür ederim.
<laughs> Birazcık da biz onları
Hem imkansız mı? Arkadaşlar
La İbo.
<laughs> yeter lan yeter.
İbo kafa.
Çıldırttın beni yeter. Ne böyle?
Lan hacker mısın? Enderman mısın? No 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 no.
Yeter ya. Arkadaşlar imkansızsa buraları çıkmak. Oğlum orada geçem.
Oha!
Oğlum zaten arkamızda altımızda kırmızı şey var. Altına neden dönüyor?
Tamam, burada atla. Burada atlıyorsun.
Neden? Ortadan ortadan giderim işte. Ana lan o i u. Oğlum olduğum yerden gitsem de.
İbo!
Gibi de Arkadaşlar rüya değil mi?
Lan burada şeye çıkmana gerek.
Rüya değil mi? Rüya değil. Bu ne? İ. Bu ne? İ. Bu ne? İ. Bu.
Lan burada niye?
Run. Run ne?
Ne?
Na run diye bir şey geldi lan.
Ekrana basıyoruz, bir şey olmuyor.
Ama arkadaşlar altta run diye bir şey var. Ay iptal mi?
İngilizceniz varsa yazın.
Run koşmak demek.
<laughs> Burada ne olur?
Ya da yavaş koşmak demek. <laughs> Bir de oğlum. Arkadaşlar biz burayı bitirsek mi? Bitirip mi? Biz bir en iyisi bitirelim. Sonra yanımıza.
Oğlum bir araba verseydiniz bak. Bir Lamborghini falan.
Oha!
<laughs> Dur dur, soru soracağım.
Onlar da olmayanlar.
Arkadaşlar ehliyetiniz var mı? Ya da araba sürmeyi öğrenmeye başladınız mı? Ya da Bir tane abi araba sürüyor mu? Ya da ehliyetiniz yok ama araba sürüyorsunuz mu?
Ben sürüyorum.
Hepsini yoruma yazın.
Ben sürüyorum.
Hepsini.
Mesela bir ara 5 metre sürmüştüm arabayı.
Sonra kesin sonra annem dedi ki hadi kalk kahvaltı hazır.
Hayır, 5 metre az ki. 10 adım kadar sürdüm yani. Benim 10 adım. <laughs> Arkadaşlar bayağı sürmüşüm yani değil mi?
Hayır kesmeyelim, güldürelim işte arkadaşlar. Güldürmek. Lan bitirdik.
O. Neden durdum?
Ver bir. Ver bir. Bir şey yapacağım.
Bitirdin mi? Harbiden de bitirdin mi lan?
La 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 la.
A, O, A, I, O. Arkadaşlar oyun bug'a girdi.
No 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 no.
Ver oğlum. Oğlum kalkmaya çalışmış.
Ya.
Aa bak böyle tutmalıyız. Bıraktığımızda oluyor. Bak. Hop. Tut bak. Bir şey olmuyor. Hop hop. Biz böyle nasıl oynayacağız?
Dur bir dakika. En sonunda mükemmel bir şey var.
Oha!
Ben gitmiştim.
O A A O R I O.
Git. Git tamam mı? En sonunda mükemmel bir şey var.
Arkadaşlar mecburen geri kalanı böyle oynayacağız. Ben çok o oha! Oğlum 50 milyon kilometre geriye gidiyorum.
Ver bir. Merak etme kapmayacağım. Ver.
Hayır.
Ya söz veriyorum kapmayacağım.
Hayır. Hayır.
Güzel şey sana göstermek için. Ver.
Hayır.
Sana güzel bir şey. Güzelden. İbo!
İbo mu la bu? İbo. Arkadaşlar bu 13 dakikada bitirdik oğlum.
Ver bir kapmayacağım. Lan lan. Şöyle kalsın. Birazcık yaklaştır. Ama birazcık. No. Bak şimdi dur şöyle. Bak şunu ben biliyorum ne olduğunu. Allah o ah, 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 ah.
Kafam kırıldı.
Dur şurayı koy. Dur.
Oh dur buraya değil oğlum. Kafam kırıldı.
Ah. Dur bunu kakabilirse.
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Yaptık mı lan?
Oğlum dur lan bitiriş konuşmasını yapacağım.
Tamam evde yapalım.
Girebilirsin.
Anne! Anne kapıyı aç! Anne! Ha, gel. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Arkadaşlar bugünkü videomuz
Bugünü bayram olarak kutlayabiliriz. Çünkü
çünkü oyun bitti. <laughs> Arkadaşlar like atıp oğlum ne oluyor?
ah ah lan
Arkadaşlar like atın, abone olun. Bir dur lan.
ah Allah ne oluyor? Arkadaşlar
Arkadaşlar like atın, abone olun.
biz de bu evi dağıtalım.
Biz lan bir dur, bir söz. Arkadaşlar like atın, abone olun. Biz de bu şekilde bu anneden yemek istemeye çalışalım.
Bir de evi dağıtalım. <laughs>
İbo mu lan? İbo, İbo.
Lan İbo.
İbo değil la bu. İbo.
Lan İbo'nun İbo'nun abisi
İbo yeter lan yeter. Deli ettin lan beni. Lan beni deli Deli ettin lan beni.
Böyle birinin kardeşi nasıl? Görüşürüz arkadaşlar.
Lan beni deli ettin.
Bay bay. Biz de bu İbo'yu dövmeyi
Arkadaşlar bu. Arkadaşlar.